Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın 2002. bölümündeyiz ve devam ediyoruz. En son elmas kazma yapmıştık. Demir set yapmıştık böyle. Sonra kendimize şuraya ev yapmak için arazi yapmıştık. Bugün buraya ev yapacağız ve bulabildiğimiz kadar elmas bulmaya çalışacağız. Şimdi evi böyle taştan yapacağım. Taştan ve odundan. Şimdi ben taş kazacağım şimdi. Şuradan kazayım. Buradan böyle taşları kazacağız. O kömür de var burada. O kömürleri de alalım derken su çıktı. Şu suyu kapat lan, kapat. Lan oğlum, orada mağara mı var? Bekle. Orada mağara var galiba. Evet, mağara bu. Burada mağara var. Bir mağaraya girelim. Giremiyoruz ki. Oo. Bence buraya hiç girmeyelim zaten. Şurayı bir kapatalım ya. Tamamdır. O zaman biz buradan kazalım. Bizde meşale de var. Gece mi oluyor? Evet. Ben de yedekten yatak vardı galiba. Yokmuş. O zaman şuradan bir yukarıya çıkalım. Yukarıya niye çıkılmıyor? Tamam, şuradan bir yukarıya çıkalım. Aha, akşam olmuş. Burada da yaratıklar var. Creeper var. Creeper. Oo, oo, zombi köylü. Bunları almamız lazım. Bunları almamız lazım. Gel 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 gel. Bunlar ikisini almamız lazım. Bu ikisi işimize çok yarayacak. Gel buraya.
Şuraları ışıklandırmam lazım. Buraları ışıklandıralım. Buralara yaratıklar gelmesin ya. Ama o zombi köylüyü almamız lazım. Şimdi bende kürek var mıydı? Var. Şu küreği alayım. O zombi köylüyü böyle yere falan kapatmamız lazım. O nerede? O nerede? Üf, bunlar, bu zombiler de bir gitmiyor. Nerede bu? Bak, evet burada. Gel gel. Gel buraya gel. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Yemek yemem lazım. Dur dur dur. Lan dur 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 dur. Lan dur. Öleceğim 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 öleceğim. Git lan git oğlum. Git git. Lan bebek zombi varmış üstünde. Aa lan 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 oğlum. Ne oluyor? Yatalım ya. Biz bir yatalım yoksa işimiz zor olacak. Biz zombi köylüyü bir tane zombiyle bir de köylüyle yaparız ya. Onda sıkıntı yok. Şimdi biz en son ne yapacaktık lan? He. Taş kazıyorduk en son. Taş kazmaya devam. Şimdi en son nerede kazıyorduk lan biz? Onu unuttum. Şuradan da galiba. Evet. Yok lan. Neyse buradan kazalım bir. Buradan böyle alta doğru gideceğim. Bir tane maden bulsak iyidir ya. Ben şuradan alta kazmaya devam edeceğim. Olmazsa geri yukarıya çıkıp şerit madenciliği yapıp elmas bulmaya çalışacağım. Olmadı lan. Şurada bir bari lapis falan çıksın. Lapisin olduğu yerlerde elmas çıkma olasılığı yüksek. Oradan şerit madenciliği yaparız. Oğlum elmas sanıyorum la her taşı.
Oğlum yine Bedrock'a geldik. Neyse biz yukarıya kazalım. Toprak lazım olur belki. Biz o yüzden şu taşları kullanalım. Hatta bu taşlar da lazım olur la. Biz toprak kullanak. Toprak kullanak biz. 25 tane kaldı. Buradan şerit madenciliği yapacağım. Hadi. Oha. Lapis var, lapis. Tamam. Oha ne kadar çok çıkıyor lan. Şimdi burada elmas vardır yani. Buraları bir kazalım. Yanlarını falan kazalım buraları. Buralarda genelde elmas oluyor lapisin yanlarında. Bir yanlarını falan kazalım. Yok ya, çıkmıyor. Şuradan devam, bir devam. Biraz daha kalacağım. Eğer olmazsa artık elmas aramayı bırakacağım. Oğlum hadi çık ya. Yok çıkmıyor. Zaten yerimiz de doldu. Şu meşaleleri de alalım. Tamamdır. Yukarıya.
Gidiyorum ya. Tamam buradan. Ah. Demir. Demir. Şu demirleri bir kazalım. Oo, ben bunları nasıl görmedim lan? Demirler de işimize yarayacak. Bakır işimize yaramaz. Şimdi kazmaya devam. Ay. Tamamdır, geldik. Bunun biz kazana kadar yine akşam oluyor ya. Şimdi evi şuraya yapacağız. Yani bir ağaç toplamaya başlayalım mı? Şu yatağı yanımıza alak mı lan? Hele boş ver bak. Yatabiliyorsak yatalım. Şimdi direkt ağaç toplamaya gidelim. Kendimize ağaç toplayalım. Ondan sonra evi yapalım. Bugün bayağı bir elmas kazmaya da çalışacağım. Elmas bulmaya çalışacağım. Çok uzun sürecek biliyorum. Kaydı başlatacağım ama size elmas bulduğum tarafları keserek göstereceğim. Şimdi bu odunlar da uzun sürüyorlar. Ben şu odunları da yapayım. Odunları da kırayım. Sonra videoyu geri başlatırım. Oğlum baltanın şeyi bitmek üzere. Balta kırılacak. Kırılmak üzere. Birazdan kırılacak yani. Birkaç tane daha ağaç kırak. Bu da kırılacak. Şimdi şu ağaçları toplayayım. Kırılır. Yok daha kırılmadı lan. Aha, bunda kırılır bu sefer bak. Lan yine kırılmadı oğlum. Bunda kırıldı ama. Bunda kırıldı. Bak bu sefer kırıldı. Aa, kırıldı. Ne dedim? Bak tekte demiştim. Teklere tutturdum yani. Yani burada crafting table yok. Kendimize bir craft yapalım. Bir tane craft. Ondan sonra kendimize bir balta yapalım. Tamam.
Demirimiz var. Ama ona rağmen şey yapıyoruz. Demir ısıtmayı da unuttuk la. Keşke orada ısıtsaydık. Neyse artık bir şey olmaz. Ben daha odun top. Evet, tam 2 stek topladık. Tam 2 stek şey topladık. Ağaç topladık. Şimdi yerimize geri gidelim. Burada mıydı lan? Hayır, buradaydı. Bir an unuttum sandım. Şimdi gidelim şuraya. Evimizi yapmaya başlayalım. Bugün nasip olursa kendimize elmas set falan da yaparız. Elmas set biraz zor da yapmayı deneriz yani. Ben bir iki saat uğraşırım yani. Ben sıkılmam. Beni bilen bilir. Yani şimdi evimizin arazisini yapmıştık. Oraya gidip yerleşeceğiz. Şimdi şuradaki odunlarla şeklini yapacağız. Şimdi şuradan başlasın. Şuradan beklenen şuradan şöyle, ondan sonra buradan, ondan sonra acaba nasıl yapsak? Sonra buraya böyle mi yapsak la? Böyle yapak. Lan oğlum. Şuradaki suyu da kapat ya. Oğlum ben la bu Minecraft niye böyle la? Neyse bak birazcık daha şey koyalım önce. Tam şuraya koyalım. Ondan sonra buraya bir tane tam bunun hizasında şöyle buraya bir tane koyayım. Buraya bir tane böyle. Oldu mu la böyle? Yok la sanki olmadı, bekle. Bak şurayı böyle yapmayacağız. Bekle, yanlış yaptım ya. Burayı alıp Şimdi bak. Tamam. Oğlum benim kafam çok karıştı şimdi bak. Ondan sonra ne yapacaktım he? Buradan böyle şuraya. Lan tam hizasında yapayım da. Ne uğraştım. Tamam.
Tamamdır. Buraları şey yaptık. Şimdi bir deneme amaçlı şey yapayım. Bak şeklini göstereyim hemen. Şekli şöyle olacak. O şeklini böyle yapacağız. Şurayı da şöyle kaplayacağız. Şekli böyle olacak. Lan inek çekilsen de ya. Şurayı da şey yapalım, yatalım. Tamamdır. Oldu değil mi? Evet. Çok iyi oldu. Şimdi biz bir yatalım. Oğlum gece zaten. Tamam. Uyuduk. Şimdi buraları aslında şey yapabilirdik la. Şu düz taşlardan var ya. Düz kırık taş, sonra üstüne şey yapabilirdik. Öyle mi yapsak la? Ya da bak odunla da yapabilirdik. Şimdi bir dakika. Şuradan şöyle bakın. Bunu oduna dönüştüreceğim. 1, 2, 3 ve dönüştürdüm. Şimdi böyle sanki biraz daha iyi bak. Yapacağım şey şu. Ha bak. Böyle. Şurayı şöyle kapacağım mesela. Burası şu şöyle cam. Cam yeri böyle. Bunu daha büyük yapacağım da şimdi göstermek için yapıyorum. Böyle. Lan oğlum. Şu suyu da var ya. İşte burayı böyle yapacağım. O zaman onunla 1 2 3 yapalım mı? Hadi onunla 1 2 3 yapalım. 1 2 3 ve böyle oldu. Şuradaki şeyleri kapladım. Pencerelerini yapacağım. Sonra buraya merdiven ekledim. Parkelerini yaptım. Böyle bir büyüklükte. Burası çok güzel bir ev oldu.
Şimdi şuralara çit ekleyeceğiz ve çit yapmamız lazım. 6 tane yetmez lan. Bir tane daha şey yapalım. Çubuk yapalım. Bir 6 tane daha yapalım. Tamam. Yeter bu. Şuradan kaplayalım böyle. Tamamdır. Şimdi şuraya da oğlum biz böyle mi yapsın? Kafam çok karıştı lan. Şimdi burayı da yol yapak böyle. Değil mi? He, burayı da yol yapak. Aa, böyle. Tamamdır. Ne lan? İnekmiş. Şu yemek şeyleri ne çabuk bitiyor la. Tamamdır. Şimdi pencere yerlerini bir kıralım. Şimdi şuraya nasıl bir pencere yapalım? 1, 2, 3, 4. Şurayı 4 kırdık. 2 boşluk var. Buradan da 2 boşluk bırakıp 4 kırsak olmuyor. O yüzden şunu böyle yapalım o zaman. Evet. Ondan sonra buna 2 boşluk bırakıp 1, 2, buraya 4, 2 boşluk bırakıp 1, 2, buraya böyle. Tamam. Tamamdır. Burayı da böyle yaptık. Şimdi burası kaldı. Burayı şöyle kıracağım. Tamamdır. Cam tarafları bitti. Şimdi lan bizim cam yapmamız için bize ne lazım? Tabii ki de kum lazım. Kumu da şuradan alacağız. Şimdi bir hesaplayalım. Kaç tane şey lazım?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tamamdır. 29 tane kum lazım. 29 tane kumu kazalım. Hadi bakayım. Ben yanlışlıkla 31 tane topladım. Bu ne demek oluyor lan? Neyse. Lan oğlum. Şu suyun da var ya karısını. Tövbe tövbe ya. Ah, çıktı lan. Tamamdır. Şunları ısıtalım. Bizde kömür var mıydı? Vardı. Şimdi bir yarısını şuraya. Bir diğer yarısını şuraya. 4 kömür şuraya atalım. Bir 4 kömür de şuraya. Tamam. Şimdi bunlar pişsin. Bizim şu sandıktakileri de almamız lazım. Tamam. Şimdi şu evin içini bir düzenleyelim la. Çatısı falan daha kaldı. Çatısını yapmak da hiç istemem. Neyse yapacağız artık la. Şimdi ama siz sıkılmayın diye hızlandırılmış şekilde göstereceğim. Şu ekmeği de bir yiyelim. İkide bir aç oluyoruz la. Bu neymiş la? 18 tane yetmez bize. Biraz daha. Yap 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 yap. Tamam, yapabildiğimiz kadar yapalım. Şimdi akşam ne oluyor? Şuradaki yatakta yatalım. Lan oğlum. Of, köylü bir sal ya, bir sal bir sal. Direkt koştu yatağa ya. Tamamdır. Yattık. Bu yatak burada dursun. Şimdi şu yukarıya çatı yapmamız lazım. Şuradan blokla bir çıkalım. Tamam. Lan oğlum şuraya basıp duruyorum, yeter la. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Yok ya da şöyle mi yapsak? Bekle. Aman. Allah'ım ya Rabbim ya.
Sinir olacağım ya böyle olunca. Neyse. Şimdi şu yukarıya tekrar çıkalım. Şuradan başlayalım. Heh. Ve bitti sonunda. Şükür be. Valla şu çatıyla daha çok uğraşamam ya. Şimdi şu yukarıda kalsın artık, açık olsun böyle. Güzel görünsün. Şuradaki eşyaları taşıyacağız şimdi. Bunu buraya koyayım. Şu camlar oldu mu lan? Tamam. Hepsi oldu. Bunlar hepsi olmuş. Şu camları da koyalım. Oha lan. Tam yetti. Yanlışlıkla onu da kırdım la. Ben yetmedi sandım. Ödüm koptu. Hadi bizi sevecek mi? Sevmedi ya. Benim bana. Neyse şunları da ben baltayla şeyi kazıyorum. Şunları da alayım. Şuna gerek yok, evde var zaten. Şunu kırayım la bir. Tamamdır. Şimdi şu iki fırını şuraya. Bir de sandık yapalım. Bir tane, bir tane daha yapalım. Tamamdır. Şimdi şuradaki eşyaları koyalım içine.
Tamamdır, koyduk bunları. Şu diğerlerini diğer sandığa koyacağım. Bu sandığı da taşıyacağım. Tamamdır. Şunu şuraya koyayım. Şunu şuraya. Lapisi şuraya koyayım. Redstone buraya. Kömür de var. Şundan da var. Örümcek gözü. Lan bende daha meşale varmış. Neyse. Tamamdır. Uf, ev ne biçim oldu, ne biçim. Neyse. Arkadaşlar şimdilik bölüm bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. 3. bölüm gelecek. Oradan da elmas set yapmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.